Savcı Feride'nin peşinde olduğu asıl şey ne? Adalet mi yoksa gizli bir intikam mı? Tüm bu soruların cevapları, perde arkasındaki detaylar ve çok daha fazlası bu videoda. Hadi hemen başlayalım. İlk olarak Fadime cephesinden başlayalım. Dizinin yayınladığı son fragmanda Fadime'nin Eyüp Han tarafından kaçırıldığını görüyoruz. Eyüp Han, Fadime'nin evlendiğini öğrendiği anda büyük bir yıkım yaşıyor. Ancak Adil'i aşamayacağını bildiği için İso'ya doğrudan bir hamle yapamıyor. Eyüp Han bu evliliğin gerçek olmadığına kendini tamamen inandırmış durumda. Ona göre Fadime bu evliliğe zorlandı ya da tehdit edildi. Bu yüzden Eyüp Han'ın amacı Fadime'ye zarar vermek değil, onu konuşturmak ve gerçeği itiraf ettirmek. Fakat bu hamle ne kadar iyi niyetli gibi görünse de çok büyük bir hata ve geri dönüşü olmayan sonuçları olacak. Adil'in böyle bir olayı affetmesi mümkün değil. Bu yapılanın mutlaka bir bedeli olacak. Eyüp Han, Fadime'yi kimsenin kolay kolay bulamayacağı bir yere götürecek. Fadime kendine geldiğinde ikili arasında sert bir yüzleşme yaşanacak. İşte bu yüzleşmede Fadime Eyüp Han'a İso'yu sevdiğini açıkça söyleyecek ve onu buna ikna edecek. Bu itirafın ardından Eyüp Han Fadime'yi aldığı gibi evine geri götürecek ve Adil'in kendisine keseceği cezaya razı olacak. Ancak Eyüp Han'ın cezasını kesmek isteyen ilk kişi Adil değil, babası Amirim Dayı olacak. Amirim Dayı oğlunun yaptıklarından dolayı büyük bir mahcubiyet yaşayacak. Bu noktada devreye yine Fadime girecek. Eyüp Han'ın kendisine zarar vermediğini açıkça söyleyerek daha ağır bir bedelin önüne geçmeye çalışacak. Ancak her hatanın bir karşılığı olduğu gibi bu hatanın da bir bedeli olacak. Alınan kararla Eyüp Han memleketini terk etmek zorunda kalacak ve Trabzon'dan sürgün edilecek. Bu yaşananlar Fadime ve İso için de bir dönüm noktası olacak. İso, Fadime'nin başına kötü bir şey gelmesinden korkacak ve ikisini kaybetme korkusunu derinden hissedecek. Fadime ise bu süreçte kalbindeki duygularla yüzleşecek ve İso'ya aşık olduğunu fark edecek. Kısacası bu kaçırılma olayı sadece Eyüp Han'ın sonunu değil, Fadime ve İso'nun gerçek duygularının da açığa çıkmasını sağlayacak. Gelelim Eleni cephesine. Eleni, Oruç'u kurtarmak için mesleğini bile riske atacak kadar ileri gitti. Çaresiz kaldığı noktada ise annesi Melina'dan yardım istedi. Ancak kimse Melina'nın böylesine ağır bir kötülüğe kalkışacağını tahmin etmiyordu. Melina'nın şikayeti üzerine Eleni hakkında resmi soruşturma başlatılacak ve Eleni bu süreçte açığa alınacak. Hayatını adadığı, büyük bir tutkuyla bağlı olduğu doktorluk kariyeri ciddi bir tehlikenin içine girecek. Bu noktada devreye Adil girecek. Gerçeği öğrendiğinde bu işin arkasında Melina'nın olduğunu anlayacak ve Melina ile yüzleşecek. Adil'in Melina'ya söyledikleri adeta bir insanlık dersi niteliğinde olacak. Ancak asıl kırılma anı Eleni'den gelecek. Eleni mesleğini yapamasa bile Trabzon'da kalmak istediğini, Adil ve Esme'nin yanında bulduğu huzuru doktorluk kariyerine bile tercih ettiğini söyleyecek. Bu sözler Melina'yı derinden sarsacak. Vicdanıyla baş başa kalan Melina şikayetini geri çekecek. Üstelik daha da ileri giderek Oruç'a yapılan müdahalenin kendi bilgisi ve yönlendirmesiyle gerçekleştiğini söyleyecek. Böylece Eleni'yi soktuğu bu zor durumdan yine Melina kurtaracak. Kısacası Eleni cephesinde yaşanacaklar sadece bir meslek krizi değil, vicdan, annelik ve insanlık sınavı olacak.
Savcı Feride cephesine gelecek olursak, Feride diziye dahil olduğu ilk günden bu yana özellikle Adil'in üzerine gidiyor. Bu durumda izleyicinin aklına doğal olarak şu soruyu getiriyor. Feride'nin Adil'le geçmişten gelen özel bir hesabı mı var? Cevap net. Evet var. Feride'nin Adil'le ilgili kişisel bir davası bulunuyor. Her ne kadar bu geçmişin tüm detayları henüz açıkça ortaya konulmamış olsa da Feride'nin temel hedefi Adil'i içeri attırmak olduğu artık netleşiyor. Yeni bölümlerde Feride ile ilgili önemli bir detay daha ortaya çıkacak. Tıpkı Eleni gibi Feride'nin de bu köyde görev yapmayı bilerek ve isteyerek seçtiği anlaşılıyor. Yani buraya gelişi tamamen tesadüf değil. Feride ile Adil arasındaki bağ Feride'nin ailesine dayanıyor. Feride ailesine yapılanların hesabını sormak ve intikam almak için bu köye gelmiş durumda. Ancak olayların gerçek yüzü, kimin haklı, kimin haksız ve geçmişte neler yaşandığı henüz tam olarak bilinmiyor. Kısacası Savcı Feride cephesinde işler daha yeni başlıyor. Gerçekler yavaş yavaş ortaya çıkacak ama asıl büyük yüzleşme için henüz çok erken. Adil cephesinde ise en büyük sır şimdilik gizemini koruyacak. Adil, Eleni'nin kendi kızı olduğu gerçeğine henüz alışamayacak. Bu büyük yüzleşme sezon finaline saklanıyor. Yani izleyicinin uzun süredir beklediği o an için biraz daha sabretmesi gerekecek. Ancak bu gerçeğin ortaya çıkışı dengeleri tamamen değiştirecek ve hikayede hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Bu bölümde yaşananlar gösterdi ki taşacak bu deniz artık geri dönüşü olmayan bir yola girdi. Fadime İso cephesinde duygular netleşirken Eyüp Han'ın yaptığı bu büyük hata herkes için ağır sonuçlar doğuracak. Eleni'nin mesleği, Adil'in geçmişi ve Savcı Feride'nin gizli hesabı. Önümüzdeki bölümler çok daha karanlık ve çok daha sert olacak. Peki sizce Eyüp Han aldığı bu cezayı hak ediyor mu? Feride gerçekten Adil'i içeri attırabilecek mi? Adil gerçeği öğrendiğinde en büyük yıkımı kim yaşayacak? Yorumlarda mutlaka düşüncelerinizi yazın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.